Babatorik.
Herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi B grubunda grubun sonuncusu Montpellier kendi evinde grubun şu andaki lideri Schalke 04 ile karşılaşacak. İlk maçlarda bu iki takım 2-2 berabere kalmıştı Almanya deplasmanından. Montpellier bir puanı çıkartmıştı. Ama bu sefer işleri çok zor. Yenseler dahi herhangi bir şekilde üst tura çıkamayacaklar. Grupta hemen hemen her şey kesinleşmiş durumda. Sadece liderlik Arsenal'la Schalke arasında belli olacak. Olympiakos gruba dan elendi ama UEFA'da yoluna devam edecek. Montpellier ise Fransa şampiyonu ise Fransa'ya evine dönüyor. Ben Montpellier'in evinden bir galibiyetle dönmek için mücadele edeceğini düşünüyorum. Son maçta da olsa taraftarına bir galibiyet hediye edecekti. Schalke ise grup birinciliği için uğraşıyor. Özellikle güçlü rakımlardan sıyrılmak için bir üst turda grup birincisi olmaya çalışacaktır. Bu nedenle ben heyecanlı bir maç olacağını, gollü bir maç olacağını düşündüğüm için üst oynanmasını tavsiye ederim. Ama sonuçta Montpellier'e kendi evinde taraftarına galibiyet hediye edecektir.